Hadi. Bir adım daha. Hadi. Aferin. Aa. Gördün mü?
İnanamıyorum ya. Maşallah.
Demek ki psikolojik bir şeymiş hemen iyileştiğine göre.
Ben de bilmiyorum ki. Sabah uyandığımda bacağımda karıncalanmalar hissettim. Önce saçmalıyorum diye düşündüm. Sonra baktım yere bastığımda hissediyorum.
Ya doktorun da tam olarak buna neyin sebep olduğunu anlayamamıştı. Yani belki de yaşadığı kazadan dolayı. Travmatik geçici bir şok. Yani ben doktor değilim ama yani bu durumunu doktoruna haber vermek lazım.
Yok yok, yani hiç gerek yok babacığım. Bak yürüyorum, çok iyiyim ben, iyileştim. Hiç doktora gerek yok. Hatta bak babaannem şimdi beni bıraksın, ben kendi başıma da yürürüm bak.
Kızım dur. Aa.
Kızım. Yap. Yine de doktoruna bir görünmekte fayda var. Bak kendini çok fazla yormak yok, tamam mı?
Baba vallahi gerek yok. İyileştim, ayağım takıldı o kadar. Doktora falan gerek yok.
Allah Allah Arzucuğum. Gören de kızın yürüyor diye üzüldüğünü sanacak.
Sema Hanım lütfen bugün değil. Gerçekten sizinle uğraşacak gücüm yok.
Ne oldu? Ver bir de ben bakayım şuna.
Yok bir şey.
Elin ayağın kesildi de birden.
Yok bir şey.
Arzu ne oldu?
Yok bir şey. Odama çıkıp dinleneceğim biraz.
Arzu. Akşama bir program yapmışım. Senin sağın solun belli olmaz diye söylüyorum. Bahçede bir yemek yiyelim ailecek. Ne zamandır bir araya gelmiyoruz. Hem Melisa'nın da iyileşmesini kutlamış oluruz.
Aa süper. Şahane fikir. Ama bu yemek lütfen aile arasında olsun. Aile arasında.
Kızım.
Arzu. Arzu. Ne diyorsun akşam için?
Tamam. Ha, tamam.
Tamam bak gel. Çok fazla ayakta kaldın. Yavaş yavaş gel koltuğa oturalım. Yorma kendini böyle. Yavaş. Hay Allah'ım maşallah maşallah.
Allah'ın belası. Kahretsin. Kahretsin.
Sevgili, sevgilim. Ben de ne zaman arayacaksın diyordum. Söyle sevgilim.
Her şey bitti, şimdi sıra buna mı geldi?
Ne? Sen de zorlamasaydın. Kollarımı açtığında koşup sarılsaydın.
Daha kaç defa söylemem gerekecek sana. Senden nefret ediyorum, anlamıyor musun?
Kulağım duyuyor ama kalbim sağır Cavidan. O duymuyor, senden başkasını görmüyor, istemiyor. Yani anlayacağın benim işim de zor.
Beni bununla korkutacaksın. Öyle mi? Ortaya çıkmasın diye koşa koşa sana geleceğim. Bu mu yani planın? Böyle bir şey asla olmayacak. Sen ne yaparsan yap asla bana sahip olamayacaksın.
Bu defa kararlıyım desem. Hı? Gidip polise ellerim titremeden fotoğrafları vereceğim desem.
Ya korkmuyorum senden. Anlamıyor musun? Sadece yoruldum artık. Boş tehditlerinden, seninle uğraşmaktan gücüm kalmadı.
Evet. İkimiz de yorulduk. Ben her yolu denedim. Kızınla, ailenle tehdit ettim ama olmadı. Sen kendinle birlikte beni öldürmeye kalktın, olmadı. Git dedin, öl dedin, yok ol dedin, olmadı, olmadı, oğlu olmadı işte. Sonra dedim ki kendi kendime, oğlum Kaya, sen bu kadını seviyorsun ama bu kadın seni sevmeyi öğrenemedi. Ha üstelik bir de evli. En ağırı da bu ya. Neyse şimdi sana kıskançlığımı, öfkemi anlatacak değilim.
Kes artık, tamam? Bırak sırvalamayı.
Bak, bana gelmezsen seni hapse attırırım. Yaparım Cavidan. Yaparım. En azından yerini yurdunu bilirim. Uyuduğun ranzayı, baktığın gökyüzünü bilirim. Benim olamadıysa kimsenin olamadı derim. Kızlarından, benden kaçıp kurduğu yalan dünyasından uzakta bir hayat. Yıllarca aradım seni. Tam 23 sene. Bir 10 yıl daha beklerim. Ama beklerken bana yaşattıklarının 1000 katını yaşatırım sana. Ve çıktığında yine eskisi gibi olur her şey. Kimsesiz, tertemiz, eski Cavidan.
Bu sevgi değil. Aşk böyle bir şey değil.
Nefret o zaman. Yazık. Haksızlık ediyorsun. Ha, hiç sevdaya düşmediğin o kadar belli ki. İstersen bu konuşmaya burada devam edelim ha? Baş başa.
Kaya yapma artık ne olur. Bak ben çok yoruldum. Yapma ne olur.
Sevgilim, sana bu hayatta hala özgürken son bir şans veriyorum. Son bir şans. Ya bütün her şeyi bırakıp bana geri gelirsin ya da sahip olduğun her şeyi senden alırım. Bu gece kararını ver. Daha fazla bekleyecek zamanım yok.
Kaya. Allah kahretsin.
Utanmaz. Sevgilisiyle kavga ediyor bir de. Akıllı ol Sema, akıllı ol. Kanıt lazım, kanıtlamam lazım.
Allah belanı versin seni. Allah belanı versin.